A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Merhaba, ben uzman diyetisyen Helin Ceyhun. Bugün sizlere gebelikte sağlıklı beslenme ve gestasyonel diyabetten bahsedeceğim. Gebelik boyunca ve doğum sırasında oluşabilecek komplikasyonları düşürür. Aynı zamanda yeni doğanın doğum ağırlığını ve sağlığını olumlu yönde etkiler. Aynı zamanda yeni doğanın gelecekte oluşabilecek hastalık risklerini minimuma indirir. Bizim için önemli olan yeterli ve sağlıklı beslenme eşittir sağlıklı anne ve sağlıklı bebektir. Gebelik öncesi kilogram burada önemli. Beden kütle indeksi hesaplanır. Eğer gebenin ağırlığı düşük ağırlıkta başladıysa bu durumda yaklaşık olarak 12,5-18 kilogram kadar alması hedeflenir. Eğer gebe normal kilo aralığında başladıysa 11,5-16 kilogram aralığında ağırlık kazanımı hedeflenir. Eğer şişman bir gebe ise, hafif şişman bir gebe ise yaklaşık olarak 7-11,5 kilogram kadar. Eğer şişman obez bir gebe ise bu en az 6 kilogram olacak şekilde planlanır. Eğer ikiz gebelik durumu mevcutsa da yaklaşık olarak 16-20,5 kilogram alması hedeflenir. Planlı bir gebelikse bu, mutlaka size kan tahlilini yaptırmanızı öneririm. Kan tahlillerinde de bizim için en önemli şey demir, D vitamini, B12 ve folik asit. Bunların eğer eksiklikleri varsa tamamlamanızı öneririm. Her 3 ayda trimesterde gebenin beslenme, besin öğeleri ihtiyacı değişir. Bunu tamamlayabilmek için de öncelikle proteinlerden başlayalım. İlk 3 ay çok fazla protein arttırmaya gerek yoktur. Gebenin gereksinmesini karşılayabilmek için bir öğün et, bir öğün sebze şeklinde ana yemekleri planlanabilir. Mutlaka salata olmalıdır. Son 3 ayda da protein ihtiyacını karşılayabilmek için gebede 2 öğünde de et mutlaka olmalı, protein olmalı. Gebelerde omega 3 alımı çok önemlidir. Bunun için haftada 2 gün 200'er gramdan balık tüketime özen göstermeliyiz. Peki bitkisel olarak neyden karşılayabiliriz? Ceviz burada çok iyi bir çözüm oluyor. Cevizi 2-3 adet günde mutlaka tüketmeye çalışalım. Her gün 2-3 porsiyon süt ve süt ürünleri gruplarından tüketmeye özen gösterelim. Mümkün olduğunca konserve besinleri tüketmemeye çalışalım. Gestasyonel diyabet gebelik sırasında ortaya çıkan ya da gebelikte tanısı koyulan glikoz intoleransıdır. Gebelik sonrasında kan şekeri düzeyleri normal seviyeye iner genellikle. Gestasyonel diyabet gebelerde en önemli şey öğün atlamamaları gerekir. 3 ana öğün, 3 ara öğün şeklinde beslenmelilerdir. Ve her öğünde mutlaka bir protein grubu olması gerekir. Şarküteri, salam, sosis, sucuk gibi ürünleri tüketmemesi gerekir. Aynı zamanda fazla tuzlu besinlerden kaçınması gerekir. Tuz tüketimi sınırlandırılmalı, çay kahve tüketimi sınırlandırılmalı. Gebelikte sağlıklı beslenme çok önemlidir. Bu süreçte hepinizin bir diyetisyenden destek almanızı öneririm. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.